Basketçi Abi YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde yeni bir Euroleague videosuyla yine karşınızda olmanın heyecanını yaşıyorum. Bu videoda gündemimizde Euroleague'de Cuma günü temsilcilerimiz sahne alıyor. Fenerbahçe Beko, Virtus Segafredo Bologna, Olympiakos Anadolu Efes mücadeleleri. Yetti mi? Bence yetmez. Diğer Euroleague maçlarına da bir göz atmak gerek. Monaco, Real Madrid, Partizan, Kızıl Yıldız derbisi gündemimizde yer alacak. Arkadaşlar, burayı kısa geçeceğim. Her videoda uzun uzun belirtiyorum ama bir faydasını göremedim. Kısaca ben belirteyim. Bakalım belki bir faydasını görürüm. Emeklerimin karşılığını alabilmem adına sizden kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum dostlar. Gündemimize geçelim. Gündemimizde dört karşılaşma, iki kupon olacak. Basketbola doyacağımız bir gün olacak. Umuyoruz ki ceplerimizi dolduracağımız kazançlı bir de gün olacak. Fenerbahçe Beko, Virtus Segafredo Bologna'yı konuk ediyor. yirmi otuzda Fenerbahçe Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'nda oynanacak bu mücadelemiz. Fenerbahçe Beko bu sezon Euroleague arenasında şu ana dek çıktığı yirmi iki karşılaşmada on beş galibiyet ve yedi mağlubiyet aldı. Euroleague'in gizli lideri konumunda aslında Fenerbahçe. Neden mi? Şu yüzden Olympiakos yirmi üç maçta on altı galibiyet yedi mağlubiyette, Fenerbahçe Paris maçını oynamamıştı. Bu maçı kazandığı senaryoda Fenerbahçe'nin eksik maçını tamamladığı senaryoda aslında Euroleague'in zirvesindeki takım olduğunu göreceğiz. Ama tabii ki daha o maça var. Mart ayının başında oynanacak ve o maça kadar da zorlu bir fikstür var. Şu an için gizli lider tabirini kullanalım. Lider demeyelim, ikinci demeyelim, gizli lider diyelim. Olası bir averaj eşitliği halinde de, olası bir galibiyet sayısı eşitliği halinde de ikili averajda sarı lacivertli temsilcimizin Olympiakos'tan önde olduğunu da vurgulamak isterim dostlar. İki maçı da kazandık. Hem deplasmanda hem İstanbul'da Fenerbahçe Olympiakos'a karşı üstünlükler kurmuştu. Virtus Segafredo Bologna yirmi üç maçta yedi galibiyet ve on altı mağlubiyet almış durumda. Ivanovic'in takımı aslında son dönemde biraz toparlanmış gibi görünüyor fakat Luca Banchi döneminde o kadar kötü bir Virtus Segafredo Bologna vardı ki peş peşe kötü sonuçlar, Banchi döneminin geç sonlanması belki de onları playoff yarışından epey uzakta kıldı. Şimdi Ivanovic döneminde her ne kadar hareketlenseler de birkaç önemli galibiyet alsalar da artık geri dönüş playoff veya play-in yolunda epey zor görünüyor dostlar. Tabii Bologna'da önemli eksiklerin son dönemde olduğunu söyleyelim. Will Clyburn ve Ante Zizic'in yokluğundan söz ediyorum.
Ya bu eksiklerde Bologna evet savunma düzeninde zaman zaman takım olgusuyla daha ön plana çıkıyor. Çünkü ne Žižić ne de Clyburn savunmayı çok önemsemeyen isimlerdi. Ama hücumda işte Clyburn mesela alternatifsiz. Bu oyuncunun yokluğunu çok çekiyorlar. Hele hele Belinelli gününde olmadığı zaman şutlar girmeyince Virtus Bologna adına iş içinden çıkılması çok güç bir hale geliyor. Fenerbahçe iç sahada on bir maçta yedi galibiyet dört mağlubiyet alırken Bologna deplasmanda on bir maçta üç galibiyet ve sekiz mağlubiyet almış durumda. Fenerbahçe Beko'da Šaras Jasikevicius'un yüzü gülüyor. Marko Guduric'in son dönemdeki liderliği önemli. Guduric gerçekten iyi performanslar ortaya koyuyor. Errick McCollum takıma katıldıktan sonra şöyle bir on üç on beş dakika civarında süre alıyor genelde ve oyunda kaldığı her an aktif bir şekilde skora müdahale ediyor Errick McCollum. Çok önemli bir özel ve skor, çok önemli ve özel bir skorer McCollum. Karşıyaka'da da kariyeri yeniden canlanma noktasına geldi adeta. Ufuk Sarıca ile mükemmel bir uyum yakaladılar ki gemiyi de son ana kadar terk etmeyen isimlerden birisiydi Errick McCollum. Fenerbahçe'de de Euroleague arenasına birkaç sezon sonra geri döndü. Bu sezonda iyi işler yapıyor. Kısıtlı sürede maksimum verim veriyor. Zaten özel bir skorer olması nedeniyle bu kısıtlı sürelerde daha da dinamik bir şekilde oyunda kalırsa Errick McCollum, işte performansı da doğal olarak, verimliliği de doğal olarak artıyor. Nigel Hayes de ikili oyunlarından bahsetmişti. Pick and pop oyunlarında dört numaradan oynamayı ben çok severim. Burada da Nigel var dedi. E, Nigel'ı mı durduracaksınız beni mi dedi Elif Polat'a verdiği. Evet, Sport'tan Elif Polat'a verdiği röportajda Errick McCollum. Elif Polat da gerçekten bu arada basketbolumuzun yükselen habercilerinden birisi. Ayağı sakat sakat bir Anadolu Efes Fenerbahçe Beko maçı öncesinde şehrin iki ucuna koşup röportajlar yapmıştı. Takdiri hak eden isimlerden birisi. Umuyoruz ki ilerleyen dönemde kariyeri daha da iyi noktaya gelecek. O da YouTube'a da içerik üretiyor yanılmıyorsam. Biraz arayıp biraz araştırıp ulaşabilirsiniz. Basketbol bilgisi sağlam bir isim. Zaten bir gazeteci, bir alaylı değil gazetecilik mezunu bir isim Elif Polat da, buna da değinelim buradan dostlar. Her neyse gündemimize geçecek olursak Fenerbahçe Beko'nun Virtus Segafredo Bologna karşılaşmasında net bir galibiyet çıkartacağını düşünüyorum. altı buçuk handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Alternatif arayanlar, oran yükseltmek isteyenler sizlere de daha yüksek handikapları önerebilirim. Çift taneli bir farkta beklediğimi belirtmek isterim. Monaco Real Madrid karşılaşması ile devam edelim. yirmi otuzda başlay-, düzeltiyorum, yirmi bir çift sıfırda başlayacak bu mücadele. Monaco yirmi üç maçta on dört galibiyet, dokuz mağlubiyetle haftayı üçüncü sırada açarken Real Madrid yirmi üç maçta on üç kez kazandı, on kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldu ve altıncı sırada yer alıyor şu anda.
Chus Mateo önderliğinde sezonu çok iyi bir giriş yapmamıştı Real Madrid. Ama sonrasında toparlanmayı, vites yükseltmeyi bildiler. Oyuncuların reaksiyonu önemliydi. Oyuncularla koçun arasında bir uyumsuzluk aşikar. Sorunlar olduğunu da zaten başta Mario Hezonja olmak üzere pek çok isim basın önünde de dile getiriyordu. Ama oyuncular da bir yerde kendilerini de düşünmeli. Ya playoff hattından uzak kalmamalılardı ve gelen biraz kıpırdanmayla Real Madrid çıkışa geçti. Öncelikle hedef ilk altı, sonra ilk dört. Bu hedefler doğrultusunda da Real Madrid'in hata yapmayacağını düşünüyorum. İlerleyen haftalarda kendini ilk dört içerisinde de atacağı görüşündeyim. Vasilis Spanoulis Monaco'nun başına geldikten sonra Monaco'da da işler epey değişti. Takım rotasyon geniş olduğu için sahada devamlı dinamik kalıyor. Özellikle kısaları çok verimli kullanan bir Vasilis Spanoulis izliyoruz. Yüksek tempolu bir basketbol oynuyor Monaco ama fiziksel anlamda Real Madrid'le nasıl eşleşecekler bilmiyorum. Özellikle Tavares oyundayken gerek Motiejunas'ı gerek Papagiannis'i tepeye çekmesiyle önemli işler başaracaktır, alan açacaktır diye düşünüyorum. Ben bu karşılaşmada artı handikap desteği ile maç sonucu iki tarafındayım. Artı beş buçuk handikaptan maç sonucu iki denenebilir diyorum. Real Madrid kazanırsa da benim için sürpriz olmaz. Evet, Euroleague'de ilk kuponumuz şu şekilde oluştu. Fenerbahçe Beko Virtus Segafredo Bologna maçına altı buçuk handikaptan maç sonucu bir dedik. Monaco Real Madrid karşılaşmasına artı beş buçuk handikaptan maç sonucu iki görüşünde bulunduk dostlar. Devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Ara vermeden, hız kesmeden devam edeceğiz ama ufak bir hatırlatma, çok kısa bir hatırlatma. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyiniz diyeyim. Gündemimize devam edeyim. Bir diğer ta- temsilcimiz sahneye çıkıyor. Anadolu Efes'imiz Olympiakos deplasmanına gidiyor. Yunanistan'da Efes galibiyet arıyor. Ne kadar mümkün? Bence zor. Ama maçla ilgili tercihim maç sonucu bir olmayacak. Değineceğim. Değineceğim dostlar. Olympiakos yirmi üç maçta on altı galibiyet yedi mağlubiyetle gizli lider Fenerbahçe Beko'nun önünde normal lider olarak görünüyor. Diğer tarafta Luca Banchi'nin Anadolu Efes'i yirmi üç maçta on bir galibiyet on iki mağlubiyette. Ha, Banchi'ye bu kötü performansı yormak gerekir mi? Biraz adaletsiz olur, haksız olur. Çünkü uzun süre zaten Tomislav Mijatovic bu takımın başındaydı ama Banchi geldikten sonra da bir şeyi de değiştirebilmiş durumda dersek ya belki hücumdaki tempoyu. Son maçından dolayı Efes, Olimpia Milano karşısında Euroleague'deki son maçından bahsediyorum. Efes tarihinin en farklı üçüncü Euroleague galibiyetini aldı. Evet ama öncesinde Luca Banchi yönetiminde çıkılan üç karşılaşmadaki aslında iki tanesi kazanılabilecek maçlardı. İç sahada Asvel ki Asvel o gün çok formda değildi. Theo Maledon'un da durduğu bir gündü. Deplasmanda Paris Basket ki Paris Basket de düşüşe geçmişti, artık o formu alev alev yanması sönmüş durumdaydı. Kazanamadılar bu maçları, galibiyet çıkmadı.
Bançi'ye yazar bunlar. Ama sonrasında takım hücumda özellikle performansını arttırdı. Her ne kadar Milano maçında Shane Larkin sakatlanmış olsa da yıldız oyuncunun bu karşılaşmada sahada olmasını ben bekliyorum. Yalova maçında da yüksek tempolu hücum eden bir Anadolu Efes vardı. Olympiakos'ta özellikle Evan Fournier ve Sasha Vezenkov ile her an, her saniye, her dakika, her hücum skora yakın bir görüntü ortaya koyuyor. Yüksek skor, yüksek tempolu bir maç bekliyorum. yüz altmış iki buçuk bareminden üst denenebilir diyorum. Partizan Kızıl Yıldız mücadelesi yirmi iki otuzda başlayacak bu mücadelemiz. Partizan bu sezon Euroleague arenasında şu ana dek çıktı. yirmi üç maçta on iki galibiyet on bir mağlubiyet alırken Kızıl Yıldız on üç galibiyet on mağlubiyet almış durumda. Bu iki takım da ikili averaj da sezon sonunda önemli olacak. Bu yüzden çok daha mühim bir hale geliyor derbi. Kızıl Yıldız'ın daha geniş bir kısa rotasyonu var. Yago dos Santos, Isaiah Canaan, Cody Miller-McIntyre, Nemanja Nedovic, Miloš Teodosic daha saymakla bitmez. Bunlarla maçın temposunu elde tutacaklarını düşünüyorum. Partizan da iç saha avantajını kullanmak isteyecektir ancak ben handikap desteğiyle Kızıl Yıldız tarafındayım. Başa baş bir mücadele bekliyorum. Son topa kadar gidebilecek bir karşılaşma olabilir. altı buçuk handikaptan maç sonucu iki denenebilir diyorum. Evet dostlar, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.